Hava filtremizi alalım. Gördüğünüz gibi çok kötü. Hatta şurasından yani kanalların arası dahi toz dolmuş. Normalde bu kadar olmaması gerekiyor. Tahminimce iki, iki bakım değişmemiş büyük ihtimal. Malzememiz bu arkadaşlar. Yağ kanallarının arasında yamulma olmuş. Yani bu da büyük ihtimal bir önceki yağ bakımında değişmemiş. Aldınız. Bitti. Bu kadar. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki bin on beş model citroen Nemo aracımızın periyodik yağ bakımını, yağ filtresini ve hava filtresini değiştireceğiz. Bunu da aşamalı bir şekilde size göstereceğiz. Şimdi aracımızın yağ çubuğunu yukarı böyle hava alması için bıraktık. Alttan karteli salıp yağı salacağız. Komple yağımız süzülsün diye. Ondan sonra göstereceğiz tek tek. Şimdi alt kartelden tapasını bir açalım. Az bir şey gevşettikten sonra tapamızı açıyoruz. Bu şekilde süzülsün arkadaşlar. Tapasını açtıktan sonra tekrar kirkomuzu salıyoruz. Bu arada güvenlik için tekerlerin arkasına e, takoz koymayı unutmayın. Şimdi aracımızı tekrar düz konuma getirdikten sonra komple yağını aşağı doğru süzülsün. Bu arada da yağ filtresi ve hava filtresini değiştireceğiz. Hava filtresini değiştirmek için yıldız tornavida yardımı ile dört vidayı söküyoruz. Hava filtresinin emiş yerinden börtü böcek, kelebek çıkabilir. Bunu da her bakımda muhakkak değiştirin. Özellikle çok tozlu bölgelerde yaşıyorsanız. Hı hı. Şimdi hava filtremizi alalım. Gördüğünüz gibi çok kötü. Hatta şurasından yani kanalların arası dahi toz dolmuş. Normalde bu kadar olmaması gerekiyor. Tahminimce e, biz bu arabayı ilk defa yağın, yağını değiştiriyoruz. İki, iki bakım değişmemiş büyük ihtimal. Şuraya çek. Mümkünse buraya da süpürge yardımıyla veya bir bez yardımıyla alırsanız aracınızın sağlığı için iyi olur. Şu da arkadaşlar e, yeni filtremiz. Gördüğünüz gibi kanalları. Bunu direkt olduğu gibi takıyoruz. Şak diye oturdu. Yine aynı şekilde tırnakları geçiriyoruz. Ve tornavida yardımıyla Bunlar plastik. Plastik olduğu için tuttuğu yer çok fazla zorlamayın sıkarken. Tatlı sert bir şekilde sıkın. Hava filtresi değişimi bu kadar. Şimdi arkadaşlar yağ filtresi en önemli nokta. Burada otuz iki lokmayla görmüş olduğunuz gibi burada yağ filtremiz var. Yağ filtremizi sökeceğiz. Ucuna şöyle bir uzatma. Bu iki parçadan oluşuyor. Uzatmayı takıp oynar başlıklı yağ filtremizin olduğu yere takıyoruz. Şimdi buradan tatlı sert bir şekilde bunu gevşetiyoruz. Gördüğünüz gibi belli bir süre sonra zaten elimizde gevşetecek kıvama geliyor. Bunu yavaşça alın ki aşağı tarafta borularınıza çok fazla yağ gitmesin. Gidiyor. Şöyle bir bez varsa şöyle bezi altına koyalım. Şöyle yağ filtremizi aldık. Malzememiz bu arkadaşlar. Şimdi burada yeni filtremiz şu arkadaşlar. Şimdi bunun takılmasını ayrıntılı bir şekilde gösteriyorum. İçindeki yağı bir boşaltsın. Çektiğiniz zaman geliyor. Bak gördünüz mü? Yağ kanallarının arasında yamulma olmuş. Yani bu da büyük ihtimal bir önceki yağ bakımında değişmemiş. Bu da karton bir malzeme olduğu için her bakımda muhakkak değiştirmenizi öneririm. İlk önce eski olanı şurada gördüğünüz gibi tornavida yardımıyla çıkartıyorsunuz. Eski yağdan şöyle alıp yeni contamızı alıyoruz. Eski yağ ile şöyle biraz buladıktan sonra tam otur, tam otursun oraya diye şöyle. Ya böyle yaparsanız yerine tam oturur arkadaşlar. İyi olur. Burada yapmamız gereken diğer bir konu da şu. Çok o kadar kolay ki. Aldınız. Bitti. Bu kadar. Hemen yerine monte edelim. Gittiği yere kadar elimizle, gerisini anahtarla. Sıkarken bunu tatlı sert bir şekilde sıkıyoruz. Çok zorlamadan, tüm gücünüzü uygulamadan. Bak dayandı.
Tamam. Alttan tapamızı saldık. Hava filtremizi değiştirdik. Yağ filtremizi değiştirdik. Şimdi tapamızı takıp şu görmüş olduğunuz tapamızı takıp ondan sonra yağını ekleyeceğiz. Bunu da çok zorlamayın. Alüminyum parça olduğu için yiyi yiyebilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi yağını dökebiliriz. bir üç multijet aracımıza beş otuz partiküllü yağımızı döküyoruz. Yaklaşık olarak üç buçuk litre alır. Biz yine yağ çubuğundan kontrol edip de dökeceğiz. En sonunda yağ çubuğunun olması gereken seviyesini size göstereceğim. Şöyle bir kabataslak bir bakayım. Gördüğünüz gibi şu anda daha şurada. Bizim maksimum seviye burası, olması gereken yerler şu seviyeler. Şimdi arkadaşlar normalde bidonda dört litre oluyor. Ama bunu alması gereken, bunu dört litreye döktüğümüz zaman yağ seviyesinin çok çok üstünde kaldığı için bu üç buçuk litre falan tam geliyor. Şimdi bakın yaklaşık üç buçuk litre döktüm. Tam şu seviyede yağ var. Şu anda bu oldu. üç buçuk, üç altı yüz, üç buçuk litre civarında döktüm. Tam litresini bilmiyorum. Bidondan değil de çubuktan bakarak kontrol ettim. Bu şekilde.
Çalıştırıp değil mi?
Şimdi yağını döktükten sonra çalıştırın. Yağ filtresinin içerisinde de yağ dolacağı için bir tık daha düşebilir. Bir daha ekleme yapacağız. Tekrar kontrolünü sağlayalım. Aracı bir çalıştıralım. Çalıştır. Arkadaşlar aracı çalıştırın. Yağ filtresinin içerisi dolsun. Ardından sağına soluna özellikle <clears throat> eliniz temizken yağ filtresinin etrafını şöyle bir kontrol edin. İlk önce silin tabii ki. Kaçak göçek var mı diye. Zaten bu yağ o kadar basınçlı ki kaçak olsa elbet fark eder. Bakın. Gördünüz mü? Şöyle bir kontrol edin yağ filtresinin etrafı. Kaçak var mı yok mu? Arabanın altına yatın. Topada bir kaçak göçek var mı? Araç şöyle bir çalışsın.
Böyle yağ kanalları tüm ince noktasına kadar gitsin. Ondan sonra tekrar yağ çubuğuyla kontrol yapıp eksikse yerine göre tamamlayın. Şimdi yağ çubuğunu kontrol ettikten sonra videoyu bitireceğiz. Çalışsın biraz gel. Aracımızı çalıştırdık. Yağ filtresinin içerisini doldurdu. Kanalları doldurdu. Yağ seviyesini tekrar ölçüp eksik kısmı tamamlayacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar seviye şuradaydı, şuraya gelmiş. Yağ filtresinin içini doldurduktan sonra şimdi tekrar ekleme yapıyoruz. Bir miktar ekledik. Kontrolümüzü sağlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tam şu seviyede. Bakın. Tam max seviyesinde. Yeterli. Bundan bir tık daha aşağı olabilir. Zaten tam şurada. Arkasından çok belli değil. Şurada. Ee, şunun üst tarafına çıkmasın arkadaşlar. Motorda fazla yağ olduğu zaman da araca çok büyük zararları var. Bu videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım faydası olmuştur. Yaklaşık olarak üç nokta dört litre, üç nokta beş litre civarında bir yağ döktük. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Bu arada periyodik bakımlarınızı araçlarınızın unutmayın. Hangi markayı kullanacağınız bizi hiç ilgilendirmez. İster A markasını ister B markasını. Biz sadece burada yol gösterici olduk. Allah'a emanet olun.
Reklam değildir.